İşte çok tembellik ediyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun dediğimizde o söz karşılıksız kalmıyor. Beyinde bir kodlama oluşuyor. Aslında öğrenciye tavsiye yok.
Hı.
Veliye ve öğretmene tavsiye var.
Okulların dört gün olup üç gün tatil yapılması fikrine nasıl bakıyorsunuz?
Biz hep mesela şöyle deriz, ya niye şımartıyoruz çocukları?
Hmm, doğru.
Aslında diyor, şımarttım dediğim şey, çocuk diyor belli bir süre sonra sorumluluk almaya başlıyor.
Sevgili izleyicilerimiz, kıymetli takipçilerimiz, Sağlıktan Haberler'le karşınızdayız. Haberler nokta com stüdyosunda ben Deniz Gökay Kalaycıoğlu ve sevgili partnerim Arya Nigar Özçetin'le birlikte.
Ekranlarınızın başına hepiniz hoş geldiniz. Bugün eğitimden konuşacağız. Öğrenci koçum, Koçluk Merkezi Aplikasyon ve Dijital Medya kurucusu, aynı zamanda çok değerli eğitimci Akif Yıldırım bizimle, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Şimdi okullar açılıyor. Tabii ki velilerde bir telaş var, öğrencilerde bir telaş var.
<laughs> Evet.
Ee, neler söylemek istersiniz, neler tavsiye edersiniz böyle bir arifede?
Yani her sene anne babalarımız bu heyecanı yaşıyor. Bu çok güzel bir heyecan.
Hı.
Onların duygularına bir kere ortak olmalarını çok önemsiyorum ben burada.
Onlar mutlu tabii canım. Çocuklar okula gidiyor yani.
Hı.
<laughs> Evet.
<laughs> Gel, gelin siz çocuklar tarafına. Onlar aynı şekilde mutlu mu bakalım?
Çocuklar da mutlu aslında.
Ha.
Tatilde bayağı bir dinlendiler, e, eğlendiler.
Evet.
Aslında öğrenmeye olan açlıkları var şu anda. Belki onları yaşayacaklar. Ama tabii yaz tatilindeki gibi biraz daha az sorgulama veya biraz daha, e, onları anlama gibi bir sürecin içerisine girebilirler.
Hı.
Bu da çok normal. Okullarımızda zaten oryantasyon süreçleri var. Oryantasyon süreçleriyle onları tekrar tekrar ısındırıyor öğretmenleri. Ee, onun dışında belki kişisel gelişimiyle ilgili planlar yapmaları gerekiyor. Belki o tarafı çok biliniyor ama kişisel gelişim tarafı çok bilinmiyor. Hedeflerin oturtulması, geçen sene yapamadıklarımız, o planlamalar, neyi başaramadım, nasıl başaramadım.
Hı.
Belki bunlara biraz daha vakıf olması gerekiyor çocukların. E tabii bunu yapabilmeleri için de aslında başka bir bakış açısıyla şöyle bakalım. Velilerin bu süreci onlara yaşayarak öğretmesi gerekiyor. Yani kendi planını, programını yapıp neler yapıyoruz, bu seneki süreçlerde hedeflerim ne, ben nasıl bir iş dünyasındayım veya ben mesleğimi nasıl icra ediyorum, kişisel gelişimime ne kadar odaklanıyorum, evde neleri konuşuyorum, olumlu olumsuz çocuğumun beynine hangi kodlamaları sağlıyorum, bunu konuşması gerekiyor.
Hı.
Beyin aslında bir kodlama makinesi, çok ciddi bir kompütür. Neyi kodladığınızla alakalı. İşte çok tembellik ediyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun dediğimizde o söz karşılıksız kalmıyor. Beyinde bir kodlama oluşuyor. Ee, ve belki de çocuğun odağına onu sokuyoruz. Belki değersizlik hissi veriyoruz. Kendisini ifade etmesini engelli-, engelliyoruz. Ben bu anlamda şunu çok önemsiyorum. Velilerimizin özellikle kendi kişisel gelişimi, ne konuştukları, ne yaptıkları çok çok kıymetli. Bence çok tatlı, sakin, e, güzel bir şekilde bu süreci geçirmeleri, hani nasıl başlarsa öyle gider diyoruz ya, işin başı gerçekten bu anlamda çok önemli.
Arya, sözü sana bırakacağım ama bir sorum daha olacak.
Buyurun.
Küçük bir soru. Ee, Ebeveynler, anne babalar en çok hangi yaş kategorisindeki çocuklarında zorlanırlar?
Yani ergenlik dönemi, e, diyebiliriz. Bunun başında artık, e, dışa dönük olduğu, çocuğun dışa dönük olduğu dönemde bu süreçler, çatışmalar çok başlar.
Hmm.
Tabii dışarıda kendisini ispat etmesi gerekir. E, bir taraftan teknoloji bağımlılıkları vesaire var. Tabii velilerimiz de bunu tabii çok beğenmiyorlar o tarafta da.
Ama teknoloji bağımlılığı küçücük yaşta başlıyor hocam.
Başladı,
Allah aşkına
Artık evet.
başladı, başladı.
ergenliğe kalmadı ki o.
E şimdi uzmanlar diyor ki yeni doğan çocuklarınızı iki yaş, iki yaşına kadar, e, ekranlardan uzak tutmaya çalışın diyor. Tabii onun, e, arkasından gelen dikkat dağınıklıkları var.
Tabii.
E, çeşitli bazı kaygı problemleri vesaire var. E, yani orada da çok dikkatli olunmalı gerekiyor diye düşünüyorum.
Peki ben şeyi merak ediyorum. Ee, veliler öğretmenlerle nasıl iletişim kurmalı? Benim de kızım şimdi birinci sınıfa başladı.
Hmm.
Acaba biz öğretmeni tanımıyoruz. Nasıl iletişim kursak, nasıl yaklaşsak?
Ya Z,
Velilere burada nelere dikkat etmeleri lazım?
Z kuşağı aslında gümbür gümbür geliyor.
<laughs>
Yani burada, e, önemli nokta o. Bir kere Z kuşağının özelliklerini tanımak lazım. Şimdi internette, dijital medyada vesaire çocuk özgür, çok sınırsız bir alanın içerisinde. E, onu çok sınırlı bir alana, e, çekmeye çalışıyoruz aslında. Oldukça zor. Veli öğretmenlerine mutlaka ve mutlaka sorumluluk yüklemeli. Aslında, e, bizim biraz daha tanımları çok doğru kavramamız lazım. Yani öğretmen nedir, veli nedir, öğrenci nedir?
Hmm.
Bunu çok iyi çizmemiz lazım. Öğrenci bir fabrika gibi düşünelim. E, C E O'su öğrenci ama genel müdürü öğretmen. E, ya da idari müdürü veli. Yani o ayrımları bizim çok iyi yapmamız lazım.
Hı hı.
Mutlaka sahiplenmeli. Öğrencisini mesela küçük durumlara düşürmemeli öğretmenin gözünde. Diyorsunuz ki ya benim çocuğum çok tembel, işte hiç çalışmıyor hocam, sürekli telefonla oynuyor. Tamam, belki bu problemi söylemek için ya da bundan hoşnut olmadığınızı aktarmaya çalışıyorsunuz ama öğretmenin kafasında bir olumsuz done, bir iz bırakıyorsunuz.
Hı.
Öğretmen de kodluyor. Bu çocuk bağımlı ya da bu çocuk teknoloji bağımlısı ya da, e, tembel bir çocuk diyorsunuz.
Hmm.
Bu sefer öğretmen de bir süre sonra şunu demeye başlıyor size. Ya sizin çocuğunuzu bundan alıkoyamıyoruz ki ben ne yapayım gibi bir sürecin içerisine giriyor. Yani burada, e, tamam fabrikanın C E O'su öğrenci fakat, e, genel müdürü aslında toparlayıcı, veliyi de toparlayan, öğrenciyi de toparlayan unsur öğretmen. O yüzden çok dikkatli olmalıyız. Öğretmenlerimize mutlaka yazmalıyız. Söz uçar yazı kalır. Birçok şeyi biz sözel olarak ayaküstü söylüyoruz. Bunlar çok etkili olmuyor. Hatta öğretmenler de bundan pek hoşlanmıyor.
Hı.
Yani doğru iletişimi kurabilirsek öğretmenlerle, öğretmen gerçekten bizim öğrencimizin niteliğini anlayabilirse, kişisel gelişimine odaklanabilirse, onun ihtiyacı olan şey ne onu anlayabilirse çok iyi olur.
Yani bazen yaşıyoruz, bizler de yaşıyoruz. Hepimiz insanız. Çocuk bir heyecanını sizinle paylaşmaya geliyor. Yaptığı şeyin çok büyük bir önemi yok aslında. Bir heyecanla, bir duyguyla, bir takdir edilme duygusuyla size geliyor. O anda başka bir işiniz var, telefonla oynuyorsunuz veya biriyle görüşüyorsunuz ya da kafanızda başka bir husus var. Çocuğun duygusuna ket vurabiliyorsunuz. Mesela öğretmenlerimiz ve velilerimiz bunu yapmamalı. Ee, orada o çocuğun duygusunun yanında olup belki bunu daha sonra öğrenmesini sağlayabilirsiniz. Yani çocuk bu sefer değersizlik hissine kapılıyor.
Evet.
Acaba ben yeterli kadar başarılı, yeteri kadar başarılı bir öğrenci değil miyim? Ya da e, layık bir evlat değil miyim duygusuna giriyor. Yani işin kişisel gelişimi tarafında da öğretmen ve velilere çok büyük iş düşüyor. Ben e, biraz da şey yapayım, farklı bir şekilde söyleyeyim. Aslında öğrenciye tavsiye yok.
Buyurun.
Veliye ve öğretmene tavsiye var. Öğrenci materyal zaten kendisini gösteriyor.
Hı.
Ana madde, ham madde gösteriyor kendini. Her anlamda gösteriyor.
Evet.
Bunları not almakta, bunların altını çizmekte, istişare etmekte çok büyük fayda var <laughs> diye düşünüyorum.
Şimdi öğrencilerin derslerdeki verimini nasıl arttırabiliriz gibi bir sorun var. Ama önümde de sizin, e, çeşitli metotlarınızdan bir tanesi bu defter herhalde, değil mi? Diğeri de Nigar'ın
Burada da çok güzel
Evet, evet.
önünde.
şeyler var.
E, şimdi bunlar herhalde ki dersteki verimliliği, değil mi?
Bu da planlayıcı.
Biraz daha yazılı hale getirip hani biraz daha ajandalamak noktasında faydalı şeyler.
Kesinlikle.
E, neler tavsiye edersiniz?
bin dokuz yüz kırkta Tali diye bir öğretmen öğrencileriyle bir çalışma yapıyor.
Hı.
Diyor ki dikkatiniz dağıldığı zaman, dersi dinlediğiniz zaman diyor, dikkatiniz dağıldığını fark ettiğin anda diyor, defterin kö- köşesine diyor bir çarpı at.
Nedir o? Hı.
Sonra tekrar derse odaklan. Fark ettin ki yine hayal kuruyorsun, başka bir yerdesin, başka bir şey düşünüyorsun. Fark ettin bunu diyor. Tekrar diyor bir çarpı daha at. Yani dikkatin dağıldığı zamanları diyor ölçeklendir.
Hı.
İlk derslerde kırk kırk beş tane çarpı atmış çocuklar. Yani kırk kırk beş kere dağılmış belki kırk dakikalık bir ders süresinde. İkinci derste hiçbir şey yapmadan öğrenci bilinçaltına onu kodladığı için, yani bu derste dağılmamam gerekiyor ya da bu dersi aslında ölçeklendireceğim, sonunda ne kadar dağılmışım bakacağım dediği için o çarpılar yirmi yirmi beşe inmiş. Üçüncü derste on on beşe inmiş. Şimdi öğretim teknik, e, teknikleri çok büyük bir alan. O da eşsiz, sınırsız bir alan. Burada çok güzel metotlar var. Mesela biz defterimize duygu durum kontrolü yaptık. Uzmanlar diyor ki geçmişte yaşadığınız bütün anılar bir duygu temelli olur. Yani erkekler mesela askerliğini unutmaz gibi, işte hanımlar evliliğini unutmaz gibi. Yani orada bir heyecan vardır ya da bir üzüntü vardır.
Doğum günü.
Eğer yaptığınız işi duygularınızla beraber eşleştirebiliyorsanız diyor yüzde altmış altmış beş daha fazla hafızanızda kalır diyor. Mesela biz normal ders not tuttuğu defteri bile duygu durum kontrollü ya da mesela çocuklar diyor ya hocam bu çok ezber.
Onu yazdırmaya çalışıyoruz. Orada kutucuklar var küçük küçük. Çocuk mesela ezberi işaretliyor. Hem öğretmene de feedback veriyor. Öğretmen diyor ki neden ezberi işaretledin? Gel bakalım, aslında bu ders sadece ezber temelli değil diyor.
Hmm.
Bence bu tekniklerin çok büyük önemi var. İşin sonunda gitmeye çalıştığımız nokta öğrenmeyi öğrenme. Yani öğrenci aslında not tutarak, çizerek ya da işte öğrenme stilini öğrenerek, bu planlayıcımızın içerisinde sağ beyin, sol beyin öğrenme stilleri testleri de var. Hikayeler var. Geçmiş, şimdi, gelecek araştırması var. Bunları yaparak, bunları not alarak aslında daha fazla kanıksıyor, daha fazla özümsüyor. Bir de kendi kurcaladığı, kendi yazdığı şeyi insan daha hani daha çabuk anlar, daha çabuk kavrar ya. Öyle bir metot geliştirdik biz de.
Pekala. Bir de şey sormak istiyorum hocam. Ee, Nigar sorusunu hazırlaya dursun. Ee, orada çünkü bayağı bir çalışma içerisinde şu an inceliyor.
Evet, çok güzel.
<laughs> Büyük bir soru geliyor belli.
Tabii veli olmasıyla beraber.
Okulların dört gün olup üç gün tatil yapılması fikrine nasıl bakıyorsunuz bir eğitimci olarak?
Şimdi burada tabii ülkelerin eğitim sistemini nasıl konuşlandıracağı önemli. Yani mesela e, Güney Kore'de e, Kuzey Kore Savaşı'ndan vesaire sonra e, teknoloji üzerine çok yoğun bir çalışma olmuş.
Hı?
E, ve o çalışmanın sonucunda da eğitim kurumları akşam onlara kadar, gece onlara on birlere kadar çalışmaya başlamış. Yani bırakın üç günü, dört günü, başka bir strateji çizilmiş. İşte yine Finlandiya başka bir model üzerinde durmuş. Benim zaten nüfusum az, ben gerçekten temelden bir şeyleri çok iyi anlayayım. Çocuklarımız biraz doğayla haşır neşir olsunlar, yaparak öğrensinler ve tam öğrensinler, kanıksasınlar demiş. O başka bir model oluşturmuş. Bence ülkemizin de kendimize has çok ciddi eğitim kültürleri var. E, tasavvuf temelli eğitim kültürlerimiz var. E, öğrenim temelli, e, yine koçluk temelli e, eğitim kültürlerimiz var. Yani burada üç gün, dört gün şu kadar bu kadar tartışmasından e, ziyade dersleri bizim çeşitlendirmemiz lazım. Yani mesela astrolojiyle ilgili dersler belki konulması lazım. Belki senaryo teknikleriyle ilgili dersler konulması lazım.
Aa,
Belki öğrenmeyi öğrenme dersi koymamız lazım. Yani çocukların kişisel gelişimiyle ilgili belki farkındalık, farkındalıklarını arttırıcı uygulamalar koymamız lazım.
hangi yaş kategorisinde arzu ediyorsunuz bunları?
Yani İsviçre mesela anaokulunda başlamış. Çocuğu belli bir dönemde koçluk çalışmasına tabi tutuyor. Eğer gruba yeterli değilse gireceği sınıfa, orada koçluk çalışması yapıp ondan sonra sınıfına yerleştiriyor.
Ama o dönem öğrencilerin yaşadıkları ya da işte sevdikleri şeyler bilinçaltına kod, yani küçük küçük astrologlar yetiştirmeyelim ondan sonra.
<laughs> Ya tabii bu biraz şey bir örnek. Mesela ben senaryo taktik
Düşünsene dokuz yaşında ve retro falan diyor çocuk. Korkunç bir şey.
senaryo teknikleriyle ilgili ben bir kitap okuduğum zaman mesela bu çok hoşuma gitmişti.
Ha.
Orada rakip var, sahte dost var, düşman var.
Hı.
Yani hani birçok kavram var aslında.
Hayatı öğrenmesi açısından.
Bravo.
Hı hı.
Hayatımızın içerisinde de aslında bunlar var.
O güzel.
Bazen mesela şunu kullanıyoruz. İşte ne burcusun? İşte şu burcuyum. İşte sende şu özellikler var. Çocuğun ilgisini çok fazla çekiyorsunuz. Aslında Sorgulamalarını öğrencinin kendisine aktarabilirseniz, yönü oku kendisine çevirebilirseniz çocuk kendini sorguluyor. Şunu şöyle yapmam lazım, böyle yapmam lazım. Dün bir videoda izledim. Bir e, yaşam koçu çok ilginç bir şey söylüyor. Çok hoşuma gitti. İnanılmaz güzel bir şey söylüyor. Diyor ki çocuklarınızı şımartın.
Doğru.
Şımartın diyor çocuklarınızı. Biz hep mesela şöyle deriz. Ya niye şımartıyoruz çocukları?
Hı. Doğru.
Aslında diyor şımarttım dediğim şey çocuk diyor belli bir süre sonra sorumluluk almaya başlıyor ve kendisi için neyin gerekli neyin gerekli olmadığını bir süre sonra görmeye başlıyor diyor. Biz şımartmamak adına verdiğimiz işte tasa- tasarruf adına vesaire vesaire ya da işte önünü alamam sonra diye düşündüğümüz her şeyde çocuğa bir böyle sert bir e, konfor alanı oluşturuyormuşuz mesela, farkında değiliz.
Hı. Hı.
Sonra çocuk sorumluluk alamıyor. Çünkü geçmişten gelen ona sürekli bir geri bildirim var. Onları engelleyemiyor, çıkamıyor onun dışarısı, dışına.
Pekala. Arya, bir veli olarak sen de şimdi elindeki e, defteri incelediğinde ne fark et, ne hissettirdi sana?
Evet. Şunu çok beğendim. Bu bir planlama defteri aslında.
Hı.
Ee, planlama defterinde özellikle işte ortaokul, lise dönemindeki çocuklarla iletişim kurmak biraz daha zor. Ama siz bunu şu anlamda desteklemişsiniz. Mesela bir sayfada şey yazıyor. Şu andaki durumunu özetleyen cümleyi işaretle ve bu konularda danışmanından yardım iste. Yani çocuk bunu kendisi dillendiremediği noktada buradaki seçeneklerden birini ya da birka-, birkaçını seçebilir.
Evet.
Bu çok karar-, kolaylaştırıcı.
Evet.
Ebeveynler için de, sizin için de, çocuklar için de. Aynı zamanda da şeyi çok beğendim. Ara ara böyle yazılar var. İşte kısa hikayeler, bilgiler.
Walt Disney'in hikayesi var.
Walt Disney'in hikayesi falan.
Jack Ma'nın
Hı hı.
Aynen, çok güzel.
hikayesi var. Harvard'ın kapısından on kere kovulması hikayesi var.
Ve aynı zamanda şey de yapmışlar. Derslere olan yaklaşımı ile ilgili işte L G S döneminde gene alt paranteze keyif alamıyorum, yapamıyorum, zor geliyor, sevmiyorum ama yapabiliyorum. Pratik yollar oluşturabiliyorum, seviyorum, başarabiliyorum, yeterliyim, yetersizim vesaire tarzında.
Hı.
Bunlar hep iletişim kurmakta birçok ebeveynin zorlandığı çocukların kolayca kendini ifade etmesine yarayan, aynı zamanda da ay ay takip edebileceğimiz, sadece de belli bir dönemi kapsamayan, yani altıncı sınıfta var, yedinci sınıfta var, sınavdaki dağılımlar var, neden, hangi konudan kaç soru çıkacak, kaç saat ders aldık gibi gibi gibi.
Hı hı.
Çok beğendim.
Arya Hanım müthiş özetlediniz.
<laughs> Bayıldım.
Kutluyorum sizi.
<clears throat> Çok beğendim. Evet.
Biz bunun başına gelişim seyri takip defteri dedik.
Hı hı.
Eskiden gemilerde şöyle bir şey varmış. Herkesin bir kaptanın bir defteri olurmuş. O seyirdeki, çıktığı seyirdeki notlarını o deftere alırmış. Sonra kendisinden sonra çıkacak kaptana verirmiş.
Hı.
Çok ilginç. Yani burada bunu yaşadım. Burada böyle oldu. Tabii o zaman bilgi, teknoloji vesaire çok yukarıda değil. Özellikle orada Çok çok inanılmaz hikayeler var. İşte Karayip Korsanları oralardan çıkıyor gibi. Yani o senaryoları deşerek çıkartıyorlar. E, o anlamda öğrencinin böyle bir seyrinin olması, bunun aplikasyonu da var bu arada. Böyle bir seyrinin olması, oradaki yaşadığı hikaye onun için ileride çok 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 daha kıymetli olacak. Çünkü orada yaşadığı problemleri keşfedecek, kendisi nasıl öğrendi o süreci, ne tepki verdi, nasıl vermeliydi. Bunlar zaten Steve Jobs bir üniversitenin açılışında şöyle diyor. Hayatınızda başınıza gelen her şeyin mutlaka bir kıymeti vardır diyor. O an anlay- anlayamayabilirsiniz. Ama geç, gelecekte şöyle bir geri durup geçmişe baktığınız zaman başınıza neyin neden geldiğini diyor çok güzel anlayacaksınız diyor. Her insanın hayatı kendine göre gerçekten çok kutsal. Biz de işte çocukların biraz daha dikkatini toplayabilmek için, biraz daha kafalarından geçen cümleleri oturtturabilmek için. Çünkü çocuğun kafasından aslında geçiyor. İşte Cornell defterde de var. Halsizim, çok halsizim, yorgunum vesaire. Yaz bakalım onu. Halsizdim. Bir dahaki derse girdiği zaman ha yani ben bu derste nasıl bir duyguya kavuşacağım? Onu bir düşün bakalım. E, hoca nasıl bir duyguda? Onu bir düşün bakalım. Yani yine bir yaşam koçu söylemişti. E, bir restoranta girdiğiniz zaman diyor gözlemci olun diyor. Önce diyor kapıda biraz bekleyin bakalım diyor. Ne oluyor? Bir süre sonra garsonlar gelir diyor. Sizi bir yere oturtmaya çalışırlar diyor. Yani gözlemin inanılmaz büyük bir gücü var. Ve biz en fazla gözlemlememiz gereken kişiler de kendimiziz. Tabii çocuklarımız burada kendi sağlıklarını da gözlemliyorlar. İşte boy kısalığını dert eden var. Kendisini çok güzel bulmayan bir çocuk var. Geçen gün yine bir çocuğumuz geldi. E, kendini güzel bulmuyor. Yani bize göre çok güzel, harika belki ama o yaş döneminde, ergenlik döneminde çok daha iyi olabilirim, çok daha öne çıkmalıyım kaygısı olduğu için mesela böyle problemlerle de çok karşılaşıyoruz. Bazen bunlar belki zıplama tahtası oluyor. Çocuğumuzun bir rahatsızlığı var.
Hı hı.
Oradan kendisine bir hedef koyuyor. Ben bunu yapmalıyım diyor. Oradan yukarıya doğru zıplıyor. Yani bu süreçlerin hepsinin uzmanlarla, doğru insanlarla değerlendirilmesi gerektiğini çok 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 önemsiyoruz.
Peki son olarak şunu sormak istiyorum ben. Ee, eğitim şüphesiz çok önemli, çok kıymetli. Bunu gitgide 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 ileriye taşımak hedefimiz, e, görevimiz bana göre.
Evet.
Ee, çok büyük, çok uzun yıllardan sonra çok hayati kararların verildiği o büyük sınavlara karşı mısınız? Yoksa sınav sisteminin kaldırılmasından yana mısınız? Üniversite.
Şimdi öğrenmeyi önce öğrenmek lazım Gökay Bey. Yani öğrenmenin ne demek olduğunu önce bizim anlamamız lazım. Bir insan için öğrenme, hava, su ne kadar kıymetliyse insan için de o kadar kıymetli.
Hı hı.
Daha hatta anne karnında öğrenmeye başlıyoruz.
Hatta doğuyoruz, e, belli bir yaşa kadar mesela çocuk bebeklerin su içmesi yasak. Hatta belli bir yaşa kadar verdiğimiz domates gibi, çilek gibi e, yiyeceklerin e, alerjen etkileri var.
Evet, antihistamin, histamin oldukları için.
Mesela çocuk kusuyor, vücut istemiyor. Aslında vücuttaki bütün hücrelerimiz, o mekanizma komple öğrenmeye odaklı. Yani öğrene öğrene ilerliyoruz. Yani e, bitkiler bile, hatta varmış ya bir tarlaya çekirgeler girdiği zaman o bitkiler bile bir iletişimle diğer tarladaki bitkileri uyarıyormuş.
Hı
Daha sonraki şeylerde, tarlalarda e, zayiat daha az oluyormuş. Yani her şeyin öğrenme üzerine kurulu olduğu bir süreçte aslında e, biz öğrenmeyi konuşmamız lazım. Yani bu sınav sisteminde öğrenilebilir bir şey. Evet, yani çok söyleniyor ya çocuklarımızı yarış atı gibi koşturuyoruz. Ama dünya böyle, nüfusumuz arttı, rekabet arttı, öğrenme stilleri çok değişti. Yani bugün öğrenme stilleri üzerine bir çalışma yapılmış Amerika'da bir okulda. Öğrenme yüzde altmış artmış. Öğrenme stillerini biz çocuklarımızı ne kadar tanıyoruz, ne kadar yönlendiriyoruz. Bugün e, belki beş yıl sonra belki üniversitelerde, liselerde çok ciddi kapanmalar olacak.
hı.
Meslek yığılmaları var. Yani bununla ilgili ne yapalım, geriye dönelim, ne yapalım derseniz kişiyi kuvvetlendirmek, kişinin bilgi deneyimini kuvvetlendirmekte çok büyük fayda olduğunu düşünüyorum. Sınav da bunlardan geçmemiz gereken bir süreç. Yani hem akademik olgunluk, hem zaman disiplini, hem kişisel gelişim, bunların hepsini ortaya koymamız gereken, evet şunu da kabul ediyorum, sıkışık bir dönemde geçmemiz gereken bir engel.
Hı hı.
Ama bundan kaçışımız yok.
Hayır, ben şunu savunuyorum. Yani e, ilkokul dahil öğrencinin attığı her adım, her puanı, her parametresi değerlendirilerek öğrencinin yıllar içerisinde öğrendiği her şeyin küçük sınavlarla bir aritmetik ortalaması alınıp öğrencinin kişisel bir puanı olup o puanla ben ne yapabiliyorum? Boğaziçi'ni mi tutturuyorum? Özel bir üniversitenin burslusuna mı girebiliyorum? Daha az burs mu alabiliyorum? Orta ölçekli bir üniversiteye mi giriyorum? Farklı şehirde bir üniversiteye mi giriyorum? Hiç en altta da bir havuz atıyorum açık öğretim mantığıyla.
Evet.
Herhangi yani bir pandemi olduğunda bütün üniversite öğrencilerini bilgisayarlarda da bu eğitimi alabiliyoruz'a e, ikna eden YÖK neden bir sınav sistemiyle açıkta öğrenci kalıyor, o oluyor, bu oluyor. Bir dakika kala, iki dakika kala kapılarda öğrenciler kendilerini yerlere atacak noktalara geliyorlar. Çünkü bir koca senelerinin gitmesi, koca emeklerinin gitmesi.
Evet.
Buna ben ezelden ve öğrenci olduğum zamanda da karşıydım.
Ee, tabii ki evet, öğrenmenin sonu yok. Her an, her dakika öğrenelim. Her sınava girelim. Ama girdiğimiz sınav o dönem öğrendiğimiz konulardan ibaret olsun. Bu anlaşılabilir bir sınav. Yani benim dört sene, beş sene boyunca öğrendiğim her şeyden topyekün bilmem kaç dersten bir sınava girip iki saat içerisinde bütün maharetlerimi ortaya koymam çok da e, insani gelmiyor bana hocam ya.
Ya tabii e, şimdi sorunsal süreçleri eğitim sektöründe mutlaka konuşabiliriz. Çok var ama odaklanmamız gereken yer orası mı?
Hı hı.
Yani eğer biz gerçekten şunu sağlayabilirsek, bugün yurt dışına çıkan, yurt dışındaki üniversitelere kabul gören muazzam öğrencilerimiz var.
Evet.
Ya onun altında yatan sebeplere bakıyorum. Mesela sınav hazırlığı bunu tetiklemiş. Yani öğrencinin yaptığı sınav hazırlığı, e, onun o anlamda çabası, gayreti onu bir disipline sokmuş. Bazen olumlu taraflarını da görebilmemiz lazım. Yani her kavramın olduğu gibi e, sınav sisteminin de mutlaka handikapları var. Ama olumluya görebileceğimiz tarafları da var.
Ya şimdi kalkıp da zaten bunları oturalım konuşalım da işin bu taraflarına da yayalım değil.
<laughs>
Bir eğitimci olarak sadece bakışınızın ne olduğunu merak ettim. Çünkü ne, beyin bana göre hani herhangi bir uzuv, yani u- u- uzuvlarımız gibi bir şey.
Yani
Bak hani mesela ne bileyim e, kiminin boyu bir seksendir, birinin boyu bir ellidir bilmem. Beynin de ben belli bir kapasitesi olduğuna inanırım.
evet.
Ve e, öğrencilerin öğrencinin kapasitesi bak birinin bu, ta, bu kadar var, birinin bu kadar var. Ama biz aynı hedef için bu çocuğu eğitmeye çalışıyoruz. Size de günah, çocuğa da günah, veliye de günah.
Ama sınırlarını zorlamamız lazım bir açıdan bakarsak. Nasıl söyleyeyim? Ee, harika kişisel gelişimi var, müthiş işler yapmış, harika sanat e, yapmış e, insanlar tanıyorum.
Hı
Bir yerde geliyor, rastgele birisi kandırıp e, belki parasını kapabiliyor, belki ona zarar verebiliyor. Şimdi bakıyorum bunlar neden oluyor? İşte haber, siz de bir haber portalısınız, ünlü bir haber portalısınız.
hı, hı hı.
Çok fazla rastlıyorsunuz. Hatta belki eğitimini yukarıya çıkarmış insanlarda bile e, bunları görüyorsunuz. E, on iki yirmi iki yaş aralığında e, beyinde soyut kavramları somuta çeviren organizmalar var Gökay Bey.
Hı
Orada onları desteklemek, desteklemek zorundasınız. Yani bugün öğrenciye birinci sınıfta toplamayı anlatıyorsunuz değil mi?
hı.
Ya da çarpmayı anlatıyorsunuz. Çok çok minik minik matematik konularını anlatıyorsunuz. Hepsi soyut. Çocuk belki hiçbir şey anlamıyor. Sadece kural olarak kabul ediyor. O algoritmayı oluşturmanız gerekiyor. Çünkü ileride bu duygusal o algoritma olarak belki size geri dönecek. Yani o yüzden <laughs>
Ah benim zamanında bir Akif Yıldırım'ım olaydı bu kadar travma sahibi olmaz idim.
Hmm. Evet.
yani öğrencinin verdiği her hareket, her durum vesaire geçmişinde bir akademik ya da duygusal bir süreçten ileri geliyor zaten.
<laughs>
Mark Twain, e, Amerikalı edebiyatçı öyle diyor. İnsan tek başına hiçbir şeydir. Genetiği, çevresel koşulları, o anki yaşadığı coğrafya hepsi diyor onun öğrenmesini etki eder ve o bilgileri o şekilde toparlar diyor. Yani buna mecbursunuz. Şimdi teknoloji dediğimiz şey, biz şu anda bunu çok tartışıyoruz.
Simsiyah bir ekran var önünüzde. Fişe takıyorsunuz, enerji geliyor, açılıyor. Aman yarabbi bir dünya oluşuyor orada, değil mi?
Hı hı.
Nasıl oluyor bu? Ne geliyor onun içine? Siz ne görüyorsunuz? Mesela çocuklarımızın teknolojiyle ilgili süreçlerinde bunu konuşalım. Ben mesela TOGG'u görüyorum. A V M'lerin bahçesinde TOGG'u sergiliyor bakanlığımız. Yani müthiş, harika. Ama okullara onların parçalarını gönderelim. Tek tek parçalarını ayıralım, motorunu koyalım, aynasını koyalım. Bu buraya bağlı, bu buradan çıkıyor. Ben buradan da çağrı yapmış olayım.
Hı hı.
Okullarda çocuklar dokunsunlar, incelesinler. Bunun altında yatan sır ne, hikmet ne, buna baksınlar. Bunlar çok çok kıymetli. Biz belki bu anlamda daha güçlendirebilirsek eğitim sistemimizi, o zaman sınav sistemi diye bir problem de kalmaz. Zaten kalmayacak.
Evet.
Yani o zaman e, bazı çocuklarımız var mesela, ders başından kaldıramıyoruz. Sürekli ders çalışıyor. İhtiyacı o. Değer duygusunu başarıyla sağlamaya çalışıyor. Niye elinden alalım ki? O kıymetli bir şey onun için. Keyif alıyor. Matematik sorusu çözüyor musunuz? Bir gün sizinle matematik çalışalım. İnanılmaz keyifli. Hatta e, bir bilge e, bir gün şöyle durmuş değil mi? Yani meşguliyet bunlar aynı zamanda. Bir bilge durmuş demiş ki hanım demiş, e, dertlerimiz çoğaldı. Meşguliyetlerimizi arttırmamız lazım. Bugün el sanatları ile ilgili, resim, müzik sanatları ile ilgili inanılmaz bir gelişme var. E, ve bunu da inanın bana akademik süreçleri çok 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 ileride olan çocuklar çok daha iyi yapıyor. Yani bugün işte ne bileyim sizin sektörde de vesaire de vardır. Akademik süreçlerindeki başarıyı tatmış, yakalamış, özgüvenle bakıyor. Ha diyor, bunu yapmam lazım diyor, ben yaparım diyor. Kendi başına enstrüman çalan, enstrüman öğrenen insanlar var artık. E tabii dijital platformlar da buna destek veriyor. Yani bu sorunsalı biz bir e, sorun olarak, bir problem olarak e, ya da bir çıkmaz olarak mı görelim? Yoksa bunu da çözüp geçelim mi? Bence çözüp geçelim. Kişisel gelişimde bunu çözüp geçebiliriz. Koçluk yaptığımız öğrencilerde ben matematik dersine tamamen aykırıyım, artık yapmak istemiyorum diyen öğrenciler var. Biz bunları çocukları ayağa kaldırıyoruz. Çocuklar harekete geçiyor. Yani siz ne yaparsanız yapın, her şey için, yani öğretmen için de, veli için de, kazanacağı bölüm için de matematik önemsiz bir ders diyemezsiniz. Önemli. Bütün bölümlerin içerisinde de var.
Hı hı.
Yapması gerekiyor. Ha, tamam, siz bunu sorun olarak görmüyorum. Okey. E ama oradan geçecek. Mecbur. Mecburen bu sorunu da çözerek, atlayarak ilerlemeniz gerekiyor. Yani sistemsel sorun olarak bakmamamız lazım diye düşünüyorum Gökay Bey.
Çok teşekkür ediyoruz. Tamam. Şahane. Çok teşekkür ediyoruz. Hakikaten bu Cornell metotlu öğrenci koçum ders organizer ajandası çok kıymetli. Arka kapağında bile ne kadar kıymetli şeyler var. E, detaylar. E, istifade etmelerinde fayda görüyorum. Tüm izleyenlerimizin, velilerin şöyle göstermiş olalım. E, Arya'cığım sen de dilersen şöyle göster.
Ben göstereyim.
Evet. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki geldiniz yayınımıza.
Ben teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Teşekkürler.
Kıymetli izleyicilerimiz, Sağlıktan Haberler programında Arya Nigar Özçetin ve bendeniz Gökay Kalaycıoğlu bu bölümümüzde eğitimci Akif Yıldırım'ı misafir ettik. Kendisi hem e, Öğrenci Koçum Koçluk Merkezi'nin hem de Aplikasyon Dijital Medya e, şirketinin kurucusu. Kendisine teşekkür ediyoruz. Umarım faydalı bilgiler almışsınızdır.
Herkese sağlıklı günler dileriz.